Az güçlü olup çok çalışan, güçlü olup çalışmayanı geçer. Geleceğiniz sizin elinizde, çalışıp çalışmamakta. Herkese merhaba arkadaşlar. Eğitim kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Bugün sizlerle birlikte Atatürk'le ilgili önemli bilgileri öğreneceğiz. Atatürk'ün hayatına dair, Atatürk'ün okuduğu okullara dair. Atatürk sayesinde kazandığımız hak ve hürriyetlere değineceğiz. Atatürk 1881 yılında Selanik'te doğdu arkadaşlar. Burada Selanik'e dair eski bir fotoğraf görüyoruz. Selanik Türkiye sınırları içerisinde değil şu anda, Yunanistan sınırları içerisinde. Eğer Türkiye'de olsa tabii çok daha rahat ziyarette bulunabilirdik. Atatürk'ün doğduğu evi daha rahat görürdük. Okuduğu okulları görürdük. Atatürk'ün annesinin adı Zübeyde Hanım'dır. Babasının adı Ali Rıza Efendi'dir. Atatürk'ün kız kardeşinin ismi ise Makbule Hanım'dır. Atatürk ülkemizin kurucusudur. Atatürk ilk cumhurbaşkanımızdır. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan ve kazanılmasını sağlayan ulu önderimizdir. Kendisi en büyük komutanımızdır. Atatürk'ün okuduğu okullar hangileridir diye sorarsanız şimdi bunlara bakacağız. Atatürk ilkokul hayatına mahalle mektebiyle başladı. Bu okul daha çok annesi istediği için gitmişti. Babası daha çağdaş eğitim veren Şemsi Efendi İlkokulu'na gitmesini istiyordu. Zaten bir süre sonra Atatürk Şemsi Efendi İlkokulu'na devam etmiştir. Atatürk babasını kaybettikten sonra annesi ve kız kardeşiyle ilkokul hayatına ara verip dayısının çiftliğinde kalmıştır. Ancak daha sonra geri dönüp ilkokul hayatını başarıyla tamamlamış ve Selanik Mülkiye Rüştiyesi yani Selanik Mülkiye Ortaokulu'na devam etmiştir. Atatürk 3. sınıfta bir arkadaşının da etkisiyle başka bir ortaokula geçiyor, askeri ortaokula. Bu ortaokulumuzun ismi Selanik Askeri Rüştiyesi. Selanik Askeri Ortaokulu yani. Atatürk bu okulu da başarıyla bitirdikten sonra Manastır Askeri İdadisi'ne devam ediyor. Manastır Askeri Lisesi'ne yani.
O okulu da başarılı bitirdikten sonra İstanbul Harp Okulu'na devam ediyor. Ve son olarak da İstanbul Harp Okulu'ndan sonra İstanbul Harp Akademisi'ni başarıyla tamamlıyor. Harp Akademisi'ni başarıyla tamamladıktan sonra Kurmay Yüzbaşı olarak mezun oluyor. Yıl 1905. Bu noktadan sonra çeşitli cephelerde savaşıyor ve yıl 1919 olduğunda 19 Mayıs 1919'da düşman her taraftan saldırırken Samsun'a ayak basıyor ve kurtuluş mücadelemizi başlatıyor. Atatürk 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi'ni açıyor. Çoğu kişi şimdi hemen orada diyebilir niye Türkiye Büyük Millet Meclisi değil? Henüz o zaman Cumhuriyet ilan edilmediği için Büyük Millet Meclisi olarak açılıyor. Daha sonra Cumhuriyet ilan edildiğinde ne oluyor? Türkiye Büyük Millet Meclisi oluyor. Bazı insanlar bunu çok karıştırır. Yani Cumhuriyet mi önce ilan edildi yoksa işte meclis mi önce açıldı? Karıştırmayalım arkadaşlar. 23 Nisan 1920'de Büyük Millet Meclisi açılıyor. Kurtuluş Savaşı'nı 30 Ağustos 1922'de Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile sona eriyor arkadaşlar. Atatürk bu savaşı büyük bir zaferle sonuçlandırıyor. Atatürk 29 Ekim 1923 yılında Cumhuriyeti ilan ediyor. Tabi bu noktadan sonra Atatürk ülkemize uzun yıllar hizmet ediyor ve 10 Kasım 1938'de Dolmabahçe Sarayı'nda saat 9'u 5 geçe hayata gözlerini yumuyor. Atatürk günümüzde Anıtkabir'de yatmaktadır. Tabi Anıtkabir hemen olmuyor. Uzun yıllar inşaatı devam ediyor. Küçük bir yer değil çünkü. 1938'de vefat ediyor. 1953 yılında Anıtkabir'e naklediliyor naaşı. O ana kadar da Etnografya Müzesi'nde geçici mezarında bulunuyor. Evet, Anıtkabir'i görüyorsunuz burada. Anıtkabir'e gitmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çok güzel bölümleri var. Atatürk'ün kullandığı arabalar, kullandığı bazı eşyalar, işte Atatürk'ün balmumundan heykeli, savaşın canlandırıldığı, böyle savaş seslerinin geldiği müzeler, bölümler. Gidip bir görmek lazım. Burası zaten kocaman, sadece bu resimdeki alan değil. Aslanlı yol var. Büyük ağaçlık bölümler de var. Tabi Türk milleti Atatürk'e çok bağlı. Onu hiçbir zaman unutmuyor. Çok seviyor.
Şimdi geldik arkadaşlar. Atatürk sayesinde kazandığımız hak ve hürriyetler nelerdir arkadaşlar? Bunlara bakıyoruz. Kız erkek fark etmeksizin aynı eğitimi alma hakkına sahip oldu herkes. Seçme ve seçilme hakkı ile insanlar yöneticilerini seçmeyi ya da yönetici olmak için aday olma şansına sahip oldular. Seyahat özgürlüğü getirildi, mülk edinme hakkı geldi, haberleşme hürriyeti, din ve vicdan özgürlüğü, din ve devlet işleri birbirinden ayrıldı. Kadınlara da seçme ve seçilme hakkı verildi. Soyadı kanunu sayesinde herkesin bir soyadı oldu. Daha önce sistem nasıldı mesela? Ahmetoğlu Mehmet gibi çağrılıyordu. Mesela soyadı olmadığı zaman insanlar babasının adıyla ve kendi adıyla çağrılıyordu. Daha birçok yenilik yaptı Atatürk. Çok önemli olan bu hak ve hürriyetleri Atatürk sayesinde Cumhuriyet yönetimiyle kavuştuk arkadaşlar. Son olarak bir soruyla bu videomuzu sonlandıralım. Aşağıdakilerden hangisi Atatürk'ün okuduğu okullardan biri değildir diyor. A. Selanik Mülkiye Rüştiyesi, B. İstanbul Harp Okulu, C. Manastır İlkokulu, D. Harp Akademisi. Şıklarımıza baktığımız zaman arkadaşlar Manastır İlkokulu'nda okumadı. Manastır Askeri Lisesi'nde, Manastır Askeri İdadisi'nde okudu. Bize hangisi değildir dediğine göre C. Manastır İlkokulu aradığımız cevap. Bir ders videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yeni ders videolarından anında haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. Yeni ders videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.